Türkiye'de de olsa hiç fena olmazdı. Maaşımızdan hiç vergi kesilmeseydi mesela ya da şirketler kazançlarından hiç kurumlar vergisi vermeseydi yıl sonunda. Peki sistem nasıl dönecek bu durumda? Devlet nasıl para kazanacak? İşte bu ülkeler bunu başarıyor. Nasıl yapıyorlar? Hemen bahsetmeye başlayalım. Gelir vergisi olmayan dünya, Orta Doğu ağırlıklı, Amerika Birleşik Devletleri'nde işte Cayman Adaları, Bermuda, Bahamalar gibi ülkeler var. Buralarda bu sistem gerçekleşiyor. Sıfır vergi alınıyor vatandaşlarından. Peki nasıl para kazanıyorlar? Ülkelerine yeni vatandaşlar kazanıyorlar. Şirketlerden yıllık sabit vergiler alıyorlar. Yeni finansal sistemler ve yasal bir düzen oluşturduklarında yıllık olarak kira ücreti alıyorlar vergi almasalar da şirketlerden. Bu şekilde gelirler elde ediyorlar ve tabii ki gelir vergisi almasalar da yapılan harcamalar arttığı için diyelim ki gelirinizin yarısı vergiye gitti. Gitmeseydi ne olacaktı? Siz bununla tekrar alışveriş yapacaktınız, restorana gidecektiniz. O restoran sahibi kasaba para ödeyecekti, kasap çalışanına para ödeyecekti. Paranın dolaşım hızı artacaktı. Bu şekilde para hızlı döndüğü için, harcama arttığı için ekonomi de daha hızlı büyüyebiliyor. Dolaylı yoldan bu sefer harcanan miktarlardan, mesela restorandaki yemekten vergi alıyor. Bu ülkelerin sistemi bu şekilde dönüyor. Gelir vergisi değil ama harcama vergileri var. Bir ihtimal var tabii ki bu parayı hiç harcamasalar ve kenarlarında tutsalar, böyle bir risk de var. Yurt dışından mesela ithal mallar alsalar, bunu önlemek için de gümrük vergilerini artırmışlar. Yurt dışından fazla mal gelmesin ülkelerine diye böyle önlemler, frenler, bariyerler, filtreler var bu ülkelerde. Ve aynı zamanda ekonomiyi canlandıran bir model dediğimiz gibi daha fazla harcama olduğu için de sistem daha hızlı, daha mutlu, daha müreffeh bir ülke, vatandaşlarının mutluluk seviyesinin arttığı bir ülke, harcamaların arttığı bir ülkeler haline geliyor. Bunların başında mesela Dubai var. Birleşik Arap Emirlikleri gerçekten de dünyanın cazibe merkezi haline gelmeyi başardı. Hem şirketler için hem de vatandaşlar için listede öne çıkan ülkelerden bir tanesi Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Kuveyt, Bahreyn. Tabii aklınıza onların petrol geliri var, doğal gaz geliri var diye düşünebilirsiniz. Ama aslında bunların da bir gün biteceğini bildikleri için ekonomiyi bu şekilde dünyadan yeni şirketler, büyük şirketler, beyin göçü çekebilmek için de yapıyorlar. Cazibe merkezi haline geliyorlar, turizmi canlandırıyorlar, lüks yaşam merkezi haline geliyorlar, lojistik merkezi haline geliyorlar. Ve bu şekilde bunu bir mıknatıs haline getiriyorlar. Vergisiz bir şekilde bu sistemi kurduklarında ve tabii ki zirvedeki ülkeler dediğimiz gibi başta Cayman Adaları var. Özellikle dünyada pek çok şirket orada kağıt üzerinde şirket kuruyor ve yıllık bir sabit ücret ödüyorlar vergi ödemeseler de buradan büyük bir para kazanıp vatandaşlarının işte polis teşkilatı, okul, eğitim, sağlık giderlerini bu şekilde bu ülkeler karşılıyor.